Arda! Oğlum ne yapıyorsun yağmurun altında ıslanıyorsun? İyi misin sen?
Bilmiyorum anne. Moralim bozuk.
Tamam, bozma moralini o kadar. Bulunur bir çaresi.
Yok anne, bunun bir çaresi yok ki. Nasıl bulunacak bir çaresi yok?
Aman yani alt tarafı İngiltere, Fizan değil ya bu.
İngiltere nereden çıktı? He? Ne İngiltere'si anne? Sen neyden bahsediyorsun?
E, Damla'yı babası İngiltere'ye gönderiyormuş.
İngiltere ne alaka? Nereden çıktı İngiltere? Ne? Kim söyledi sana bunu?
Azra söyledi.
Ne zaman söyledi anne? Ha? Ne zaman söyledi? Azra bunu sana ne zaman söyledi?
Oğlum ne önemi var şimdi ne zaman söylediğinin? Tamam sen üzülme, sıkma kendini bu kadar ya. Bak Damla'nın babası seni tanıdıkça zamanla fikrini değiştirecektir eminim ben.
Hadi Damla, hadi aç şunu, aç şunu. Hadi Damla, hadi Damla ya. Açmıyor, telefonu açmıyor.
Arda tamam anneciğim bir sakin ol, sakin ol. Ya sen ayrıldık deyince ben bunu kastettiğini düşündüm.
Hayır anne, ben hiçbir şey kastetmedim. Ben sadece Damla beni terk etti. Ben sana bunu söyledim, bunu kastettim. Ama demek ki gönderdikleri içinmiş. Benim içinmiş.
Oğlum nereye?
Anne benim Damla ile konuşmam lazım.
Allah Allah.
Çok güzel olmuş. Beklentimi düşürmeye çalıştınız. Harika bu pilav.
Çok pardon.
Pilavı Damla yaptı ondandır.
Gerçekten mi? Ellerine sağlık Damlacığım, harika olmuş vallahi.
Afiyet olsun.
Ya. Birisi sana acil ulaşmaya çalışıyor galiba.
Baksana kızım.
Ya baba Gamze. Ben onunla yukarıda konuşsam daha iyi olacak. Yarın gitmeden birkaç bir şey alacaktık. Bir de bana valiz getirecekti.
Tamam. Çık hallet.
Gitmeyi kabullenmiş görünüyor.
Evet. Aslında çok çabuk kabullenmiş gibi görünüyor.
Efendim Arda.
Damla ben kapıdayım.
Ne? Ya saçmalama. Arda senin burada ne işin var?
Damla, konuşmamız gerekiyor.
Ya Arda git git. Yarın konuşuruz git. Ya babam görürse. Git.
Yarın ne zaman Damla? Sen İngiltere'ye gitmeden önce mi gittikten sonra mı? Ha?
Evet Damla. Dinliyorum seni. Bu Londra meselesi nereden çıktı?
Bir mesele yok. Londra'ya gidiyorum işte.
Damla ben biliyorum. Sen Londra'ya falan gitmiyorsun. Baban seni zorla gönderiyor.
Arda, ne fark eder? Sonuç olarak gidiyorum.
Bu yüzden. Sen bu yüzden bir daha benimle görüşmek istemedin değil mi?
Hayır. Ne alakası var?
Tamam. O zaman ben de seninle geliyorum.
Nereye?
Sen nereye gidiyorsan oraya.
Arda saçmalama, nereye geliyorsun? Olmaz.
Damla ben saçmalamıyorum. Ben hayatımda ilk defa yaptığım bir şeyin sorumluluğunu alıyorum.
Ne, neyin sorumluluğunu alıyorsun?
Sana olan aşkım. Sana olan aşkımın sorumluluğunu alıyorum.
Bana olan aşkının mı?
Bak ben seninle bir hikaye, bitmeyecek bir masal kurmak istiyorum. Çünkü sen benim hayallerimdeki prensessin. Tamam. Bildiğimiz prenseslerden değilsin belki ama ben de zaten harika bir prens sayılmam. Ama bu bizim hikayemiz.
Olmaz.
Ama neden?
Olmaz işte. Daha fazla uzatma. Bu hikaye burada bitti Arda.
Damla senin bana söylemediğin bir şey var.
Ne gibi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama sen benden bir şey saklıyorsun Damla, ben biliyorum. Bunu biliyorum. Senin gözünden anlıyorum ben. Lütfen söyle, ne oldu?